Şimdi ise metin ve başlık etiketlerine başlayalım. Bunun için bir site oluşturmak için arkadaşlar sayfamızda V S Code'un kurulu olması gerekiyor. Eğer daha önce kurmamışsanız içerikte yer vermişim. Linkini de şu üst kısma falan bırakacağım. Bunu indirdikten sonra artık H T M L konusuna başlayabiliriz. Başlamak için bizim web sitelerinin, yani şu an bulunan web sitenin mesela bir barınmaya ihtiyacı var. Yani sahipsiz kalmasın bu, gariban olmasın dışarıda diye. Bunun için bir tane klasör oluşturacağız masa üstünde. Masa üstünde klasör oluşturabilmek için sağ tıklıyoruz faremizle. Yeni deyip klasör seçeneğine tıklayıp buradan bir klasör oluşturacağız. Ders kapsamı boyunca yapacağımız bütün çalışmaları barındıracak bir tane isimlendirmeye ihtiyacım var. Ben buna şimdilik ders olacağı için büyük harflerle H T M L dersi adını vereceğim. Ve Enter diyeceğim. Ben bütün yapacağım çalışmaları bu klasör içerisinde çalışacağımı söylüyorum. Daha sonra arkadaşlar H T M L dersi klasörünü sürükleyip V S Code'un içerisine açabilirim. Şöyle getirdim. Bu klasörde çalışıp çalışmadığını anlamak için bu sağ taraftaki, sol taraftaki imlecimi hafif açtığımda burada H T M L dersini görüntüleyebiliyorum. Hakeza burası gelmezse sol taraftaki kısımdan, sol pencereden gezgin kısmına tıklayarak açıp kapatabilirsiniz. Buradan da görüntüleyebilirsiniz bunu. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bunun içerisinde bir klasör oluşturmak istiyorum. Çünkü sonuçta yapacağım bugünkü konu mesela metin ve başlık etiketleri konusu. Bir klasör oluşturup adına bu isimlendirmeyi vereceğim. Şöyle bir klasör oluşturmak için tıkladım. Bu arada burada yaptığım değişiklik aslında benim masa üstünde bulunan klasörüm içerisindeki değişiklikle aynı olacak. Yani buradan çalışıp, çalışıp buradakilere kaydedeceğiz. Şimdi gelelim burada bir tane klasör oluşturalım. Buraya bir diyorum. Tire bırakıyorum. İsim vereceğim. Metin. Şöyle küçük harflerle verelim. Metin ve başlık etiketleri. Enter diyorum. Dikkat ederseniz klasörümü oluşturdum. Hemen gidip kontrol ediyorum. H T M L dersi klasörünün içerisinde arkadaşlar şu şekilde H T M L dersi, metin ve başlık etiketleri. Artık bunun içerisinde bu klasör de oluşmuş. Şimdi bu klasörün içerisine girip burada bir şey oluşturacağım. Onu tabii ki burada yapacağım. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bazen karışıklık olabiliyor. Şurası yeni dosya, burası yeni klasör arkadaşlar. Ben yeni bir dosya oluşturuyorum. Yani bir web sayfası oluşturacağım. Tıpkı buradaki olduğu gibi. Şimdi mesela buradan ana sayfa dediğimde ana sayfayı açıyor. Sanat galerisi dediğimde sanat galerisi, sanatçı, iletişim, detay gibi gibi bölümleri açmamızı sağlıyor. Bunların her biri bir sayfayı temsil ediyor aslında. Ana sayfa burada bulunduğumuz index nokta H T M L sayfasını temsil ediyor. Sanat galerisi tıkladığımda sanat galerisi nokta H T M L sayfasını gibi gibi sanatçı dersem sanatçı nokta H T M L. Bunların her biri bir sayfa demek aslında. Biz de sayfa oluşturacağız zaten. Geliyorum buraya. Boşluğa değil arkadaşlar. Bu klasörün içerisinde oluşturacağım.
Ama ilk ders olduğu için bir tane oluşturacağım bunun içerisine. Bu klasörün içerisine metin ve başlık etiketleri nokta H T M L adında bir tane yapı oluşturmam gerekiyor. O yüzden içerisine buraya tıklıyorum. Boşluğa değil, bakın mavi yandı. Üzerine tıklıyorum ve yeni bir dosya oluştur diyorum. Hemen iç kısmına geldim. Buraya index nokta H T M L diyorum. Çünkü H T M L ile çalışacağımı söylüyorum. Bu bölüm açıldı. Kısa yollarımız vardı arkadaşlar. Uzantıları indirmişseniz eğer şayet, indirmemişseniz dediğim gibi V S Code'un kurulumu üzerine anlattığım derste eklentileri ekleme yolunda gösterdim. Orayı izleyip eklentileri ekleyebilirsiniz. Uzantılar kısmını kapatıyorum. Şu kısımda hemen Shift ünlem tuşuna basarak iskeletimi çağırıyorum. Burası benim iskeletim. Aynı zamanda burada yaptığım bütün değişiklikleri görüntüleyebilmek için de hemen sayfamı da çalıştırıyorum. O da uzantılarda Live Server dediğimiz eklenti sayesinde olacak. Sağ tıklayıp Open with Live Server dediğimde sayfamı çalıştıracaktır. Şu şekilde. Sayfam bomboş geldi çünkü daha bir şey yapmadım. Şimdi buradaki sayfayı tutup sağ tarafa kaydırıyorum. Bunu tutup sol tarafa kaydırıyorum. Windows on birlerde arkadaşlar şöyle üst sekmelerden seçip, e, ayarlamalar yapabiliyorum ama ders için eski bilgisayar sürümü kullanan arkadaşlar için de şu şekilde bir yöntem izliyorum. Şu şekilde sayfayı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Burada yapacağım değişiklikler bu taraftan da görüntülenecektir. Şunu yukarı attım. Şunu da biraz sağa kaydırayım. Biraz sola gelsin bu da. Bunu da çift tıklayıp tam genişliğini sağladım. Artık burada yaptığım her değişiklik burada da gerçekleşecek. Örneğin bir şey yazdığımda hemen şu kısımda da gerçekleşiyor. Biraz da bunu büyütelim. Kontrol tuşuyla fare nokta tuşuyla ileri geri yaparak büyütebiliyorum. Şimdi ilk dersimizde öğreneceğimiz elementlerden biri H bir yani başlık etiketleri kısmıdır. Öncelikle sayfamızda bakalım buna. Başlık etiketleri kısmı arkadaşlar. Mesela şu normal metin, bu da başlık metinleridir. Çünkü kalın bir şekilde yazılmış ve bold biçiminde oluşturulmuştur. Bunlar paragraf cümlesi olarak yazılmıştır. Web sitede bunu çok görürüz. Mesela başlık daha kalın ve daha parlak. Bu ise daha hafif bir şekilde yazılmıştır. Başlık etiketleri olarak H'lardan başlayalım isterseniz. Öncelikle H bir yazıyorum arkadaşlar. H bir en önemli, en büyük başlık olarak geçer. H altıya kadar, e, devamı vardır. Ondan sonrası yok zaten. Örneğin buraya önem sırasına göre yazacağım şimdilik. Başlık bir olduğunu burada teyit ettireyim. Şunu da biraz küçülttüm. Önem sırasına göre başlık. Bu birinci başlığım arkadaşlar. Bir diğerine gelelim. Hemen altına geldim. Bu sefer de H ikiyi seçiyorum. H iki de bir başlık türümüz arkadaşlar. Şuradakini kopyalıyorum. kontrol C ile ya da sağ tıklayıp kopyala diyerek de kopyalayabilirsiniz. Buraya yapıştırıyorum. Bunu da iki diyorum. Tahmin edersiniz ki bu biraz daha büyük, bu biraz daha küçük. O zaman demek ki altıya kadar gidildiğine göre mantıken daha da altı en küçüğü olacaktır. Devam ettirelim. H üçü seçiyorum. Kopyaladığım yapı zaten hali hazırda vardı. Yapıştırdım ve üç dedim. Tekrar Enter'la aşağısına geldim. H dört diyorum. Tekrar yapıştırdım ve dört dedim. H beş diyorum.
H altıda diyelim. Tahmin edersiniz ki H yedi diye bir yapımız yok. Zaten kendisi de gelmiyor. Öyle bir yapı yok zaten. Şimdi arkadaşlar baktığımızda hepsi sırası bir şekilde geldi. Önem sırasına göre başlık birden altıya kadar gidiyor. En önemli başlığımız H bir etiketiyken en, e, önemsiz ya da önemsiz değil mi? En vurgulanmayan başlık ise H altıdır arkadaşlar. Bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum. H T M L elementleri kullanırken arkadaşlar başlangıcı ve bitişi var fark ettiyseniz. Her elementin başlangıcı ve bitişi olur. Örneğin şu an başlık etiketleri kullandık ama birazdan daha farklı şeyler kullanacağım. Mesela paragraf yazacağım. P'ye tıkladım ve içerisinde metin yazacağım. İçerisinden kastım arkadaşlar büyüktür ve küçüktür. Bu ikisi arasına gelecek. Bütün yapı aslında bunun içerisinde yazılıyor. Buralara yazmayın arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın. Çılgınlık. Yani böyle çılgınlık yapacaksanız denemek için yapın ama site oluştururken bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. kontrol Z ile geri aldım. Bunu da silelim. Başlık etiketlerimiz bunlardı. Şimdi gelelim bir diğerine. Hatta şuraya bir yorum satırı yazalım. Aşağısına geldim. Yorum satırları arkadaşlar kodlamada görünmez. O yüzden siz buraya sadece not almak için yazabilirsiniz. Küçüktür, tire tire, pardon, küçüktür, ünlem, tire tire dediğimizde otomatik kapatıyor zaten. Buraya da başlık şöyle yazalım. Başlık etiketleri. Bu bölümün başlık etiketleri olduğunu biliyorum. Şimdi bunun altına bir tane de düz çizgi çekelim ama düz çizgi çekmeden önce şu başlık etiketlerinin altına bir tane de paragraf koyalım ki ne olduğu anlaşılsın. P'ye basıyorum ve Enter dedikten sonra şuraya da bu bir bu bir paragraf cümlesidir. Bakın arasındaki farkı görüyorsunuz zaten başlık etiketi için. Normal yazıyla yazılmış ama bu küçük yazılmasına rağmen biraz daha koyu. Bu şekilde arasındaki, arasındaki farkı anlarsınız diye düşünüyorum. Bir tane de alt çizgi çekelim arkadaşlar şu kısma. H R yapımız var arkadaşlar. Şimdi alt çizgiyi görüntüleyebiliyorsunuz zaten. H R arkadaşlar başlangıcı var ama bitişi yok. Çünkü bazı özel elementlerde ya da özel taglarda, e, bitiş kullanılmıyor arkadaşlar. Çünkü bunun sonunun olup olmadığı anlaşılmıyor. Mesela bir cümlenin, yani gündelik hayatta da böyledir. E, bir cümlenin bitişi olabilir. E, ya da bir başlığın bitişi olabilir ama bazı durumlarda bir çizginin bitiş durumunu sorgulamak çok mantıklı gelmeyebilir. Yani mesela bir görsel vardır, sonra gözünü kapatırsın, görsel yoktur gibi düşünebilirsiniz. Yani aslında bazı durumlarda, e, elementlerin bitişleri de olmayabilir. Bunu daha detaylı konuşacağız zaten. Ama şimdilik bilmeniz gereken bunun, yani bu elementin, bu tagın bitişi yok arkadaşlar. Aşağı geldim. Şimdi ise bu sefer metin biçimlendirmesi yapalım. Metin biçimlendirmesi bir yorum satırı daha yapalım şu kısma. Kopyalayalım bunu. Aşağı gelelim, yapıştıralım. Şu düzeni sağlayalım arkadaşlar. Metin biçimlendirme diyelim.
Bunu da aşağısına geldim. Metin biçimlendirmede sık kullanılan yapılar var arkadaşlar. Hepsini göstermeyeceğim ama bazılarını çok fazla kullanıyoruz. Onları göstereceğim. Örneğin B. Yani bold'un kısaltması olarak kullanılmış. Bu arkadaşlar kalın yazı yazmamı sağlar. Kalın yazı diyelim. Hatta bir diyelim buna. Kalın yazı bir. Yazımızı daha kalın bir şekilde yazar. Bir diğeri arkadaşlar yine herkese aynı şekilde aynı işlemi yapar. Strong dediğimiz yani güçlü vurgu anlamına da geliyor. Şu kalın yazıyı kopyalayalım. İçerisine yazalım. Buna da iki diyelim. Aslında ikisi de kalın yazmamızı sağlayan yapılardır. Çıktısı olarak da hemen görüntüleyebiliyorsunuz. Bu vardı. Başka italik yazmak istersek i harfini kullanabiliriz. Bunda da italik şöyle yazalım. Yazı bir diyelim buna. Bunun bir farklı kullanım şekli arkadaşlar yine var herkese. O da M'dir. M yazarsanız bu da bizim için italik yazacaktır. Şunu da kopyalayalım. Yanlış yaptık, kopyaladık. Kontrol C ile Kontrol V ile yapıştırdım. Buna da iki diyorum. Hemen aslında ikisinin de aynı şekilde italik olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Bir diğeri alt çizgi atmak istiyorsak bir yazının altına U harfini kullanıyoruz. Buna da altı çizili cümle diyelim. Altı çizili cümle. Cümlenin altını çizmemize yarayan yapıdır arkadaşlar. C S S'te bunları oluşturup kaldırabiliyoruz tabii ki. Onu da ileri zamanda göreceğiz. Bir de yazıya, e, bir yazının arka planı rengini yani background'unu bir sarı vurgu rengiyle yapalım. O da arkadaşlar mark dediğimiz bir yapıyla. Bu da sıklıkla kullanılan yapıdır. Genelde klasik kaldı aslında. Çok eskiden bunu kullanırlardı ama yine bilmekte fayda var. Metin şöyle yazalım. Metin vurgu rengi diyelim. Metin vurgu rengi. Bu da herkese bu şekilde karşımıza geliyor. Ekrana sığmadığı için aslında hemen aşağı satıra getirdi. Biraz küçültürsem ekrana sığacaktır arkadaşlar. Responsive dediğimiz yani, e, ekranın boyutuna göre kendini düzenleyebilen yapılardır. Hiç problem değil, bu şekilde kalsın. Şimdi ise bir alt çizgi daha atalım. Tahmin edersiniz ki alt çizgimiz neydi? Şuradaki, şu üsttekinin aynısı aşağıda da olsa yeterli. H diyorum. Bu cümleyi üste kaldırırsam arkadaşlar buradaki sıralamada da üste kayar. Yani şu cümle gider üste kayar. O yüzden buradaki sıralamaya dikkat edin. Şu satır ve, e, satır kısmında da arkadaşlar biz hangi kodda kaldık diye yardımcı olması için. Örneğin mesela şurada bir boşluk bıraksam şuradaki yirminci satır bir aşağı kayacak, yirmi bir olacaktır. Bakın yirmi bir oldu. Yani bu satırların çok fazla önemi yok ama hangi kodun hangi satırda olduğunu bilmek için fayda var. O yüzden burada var. Şimdi bir tane de bunun üzerine bir uygulama yapalım. Buradaki bütün cümleleri, yani burada kullandığımız bütün yapıları bir tane örnek uygulamayla düzenleyelim. Böyle parça parça yazdık ama bazen olabilir mesela bir cümle içerisinde kalın bir yazı ya da bir paragraf cümlesi içerisinde italik yazı kullanmak isteyebilir. Alt çizgi yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir tane örnek yapalım. Öncelikle bir başlık etiketi oluşturalım. Hatta şuradan yine örnek diyelim, küçüktür. Ünlem tire tire dedikten sonra örnek uygulama diyelim.
Bir tane örnek uygulama yapalım hemen. Bu uygulamada kendimi tanıtacak bir tane C V dosyası, özgeçmiş yazmak istiyorum. O yüzden önem vurgusu sırasına göre bir tane H bir başlığımı seçiyorum. Buraya da kişisel geçmiş diyorum. Büyük harflerle yazılsın. Kişisel geçmiş. Buraya bir tane cümle oluşturacağım. Kendimi tanıtacağım sonuçta. E, zaten şurada da ekranda görüldüğü gibi paragraf cümleleri arkadaşlar P tagı içerisinde alınır. İşte şu cümleyi yazdık diyelim. Ama şuradaki cümlenin altını çizili ya da rengini farklı yapmak isteyebilirsiniz. Bu yapı için kullanıyoruz bunu da. Bir paragraf cümlesi oluşturacağımı söylüyorum. Ve içerisine merhaba, böyle kendimi tanıtan bir tane şey yapacağım. Merhaba, benim adım Ferdi. Bir tane cümle yazıyorum şu an. Ferdi Zarifoğlu'yum. Zarifoğlu nokta. Devamını da getirelim. Tabii ki bir alt satıra da geçebilirim. Kodlamayı siz görüntüleyebilin diye arkadaşlar. Şöyle bir alta geldim. İşte Iğdırlıyım. Iğdır. Şurada neden büyük yazdık? Iğdır. Kesme işareti bırakalım. Sonra T D K bize kızmasın. Iğdırlıyım. Bunları ayrı yazalım. Başka bir şey yazmaya gerek var mı? Yok sanırım. Şimdi geldim. Kendimi tanıtan bir tane cümle yazdım. Şimdi bu cümleyi parçalara ayıralım. Bu cümlede işte merhaba dedikten sonra şuradan bir kesinti yapalım. Benim adım Cafer diye bir tane <laughs> cümle vardı. Benim adım Ferdi Zarifoğlu, Iğdırlıyım. Şimdi bu cümleyi bu üst kısımda kullandığımız metin biçimlendirme işlemleriyle yapalım. Dediğimiz gibi başlangıcı var, bitişi var. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Sırasıyla başlayalım. Örneğin ben Zarifoğlu'nu daha kalın bir şekilde yazmak istiyorum. Hangisini kullanırdım burada? Tahmin edersiniz ki kalın yazı dediğime göre bu ikisini kullanabilirim. O zaman bir tanesini seçeyim. Bold'u kullanalım. Şu arasına geldim arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum ve B'ye basıyorum. Enter diyorum. Şu arasına şu cümleyi alıp basılı tutup imlecimi görüyorsunuz. Hemen ortasına bıraktım. Artık orası kalın bir yazı oldu. Bunun gibi birçoğunu yapabilirsiniz. Şimdi Iğdırlıyım cümlesinin hem altını çizmek istiyorum. Aynı zamanda, e, arka planında sarı olmasını istiyorum. Yani bunun gibi. Altı çizili ve sarı. Nasıl olacak? Metin vurgu rengi ve altı çizili olacak değil mi? İtalik kullanalım mı? Aynı zamanda italiği de şuna kullansak da mantıklı olurmuş aslında. Hatta buna da italik kullanalım. Şöyle yapalım. İç kısmındayım. Buraya i yazdım. Enter dedim. Bu sefer ne yapıyorum? Şunu da alıyorum. Bunun içerisine getiriyorum. B ile başladı. Sonda B ile bitti. I ile başladı. Sonda I ile bitti. Ama I B'den önce oldu. Ve ikisi arasında bu geldi. Şimdi Iğdır'ı aynı şekilde yapalım. Önce mark kullanalım. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bir boşluk bırakayım, geri geleyim. Mark dedim. İstersen buraya önce U da diyebilirdim. Ondan sonra mark da kullanabilirim. Mark dedim ve ardından U dedim. Şu ikisi arasına gelecek. Yani şurayı alıyorum, seçip U'nun arasına bırakıyorum. Bakın mark'la başladı, mark'la bitti. U ile başladı ve hemen ardından bundan önceye gelip U ile bitti. Hem altı çizili hem de sarı oldu. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste bağlantılar ve navigasyon etiketleri üzerinde konuşacağız. Görüşmek üzere.